İnsanları aslında erkek kadın diye iki gruba ayırmak istemeyiz. Genelde yara iyileşmesi aynı şekilde seyreder hastalarda. Fakat e, erkeklerin ve kadınların ayrı ayrı üzerinde durduğu ve istediği, e, daha güzel olmasını istediği vücut bölümleri var. Tabii bunları e, yaparken, yeni şekil verirken vücudun o bölgesine e, cinsiyetin karakterine göre biraz da çalışıyoruz. Örneğin burun e, konusunda burun kadınlarda birazcık daha kalkık, biraz daha yumuşak hatlı olabilir. Halbuki erkekte biraz daha düz ve sert hatlı burunlar tercih edilir. Bu bir örnek. Bunun gibi e, değişik minik farklar yaptığımız oluyor. E, aksi takdirde erkek biraz daha e, feminen, kadınsı görünebilir. Bu da istenmeyen bir sonuçtur. O yüzden diğer bölgelerde de e, bu tip minik farklara dikkat ediyoruz. Kemik yapısı çok fazla sorun çıkartmaz. E, yapılacak şey aynı teknik üzerinden gidilir ama sonuç biraz daha farklıdır. Tabii ki meme bölgesi ameliyatları kadında olduğu gibi yapılmaz. Teknik çok farklıdır. Vücudun diğer bölümlerinde de mesela yara, yağ alınırken yağ bölgeleri biraz daha zorluk çıkarır teknik olarak. Bunun dışında çok büyük farklar yoktur.